Efendim herkese merhabalar. İşte yeni, yepyeni ve de çok güzel bir video ile yine karşınızdayım. Bugün Türkiye'nin tek Ermeni köyü, yani tek Ermeni mahallesi olan Vakıflı'dayım. Bugün sizlere Vakıflı'yı tanıtmak istiyorum. Haydi buyurun, Vakıflı'ya doğru yolculuğumuz başlasın. Siz de hala kanalıma abone değilseniz lütfen altta yazan YouTube, Facebook, Instagram, Twitter adreslerinden bana ulaşmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum ve hemencecik videomuza doğru yolculuğumuz başlasın. Türkiye'nin tek Ermeni köyü Vakıflı, Hatay ili Samandağ ilçesine bağlı 35 hane 160 nüfusu ile Türkiye'nin tek Ermeni köyü olma unvanına sahip. Türkiye'nin bütün nüfusu tek Ermenilerden oluşan tek köydür. Mızraklı, Koyunoğlu, Hıdırbey, Kapısuyu, Mağaracık köyleri Vakıflı'ya sınır oluşturmaktadır. 1939 yılına kadar Musa Dağı'nda 7 Ermeni köyü bulunmaktaydı. 1939 yılında Hatay'ın Türkiye'ye katılması ile 7 Ermeni köyünden 6 tanesi Musa Dağı'ndan çeşitli ülkelere göçüp gitmişlerdir. Sadece Vakıflı Köyü burada kalarak Türkiye Cumhuriyeti topraklarına katılmayı kabul etmiştir. Musa Dağı köylerinden Bitayaz, Eriklikuyu, Yoğunoluk, Yezür, Kapusuye bunlar Musa Dağı'nın zirvesinden Fransa'dan gelen gemiyle ülkeyi terk etmişlerdir. Sadece bunların içinde Vakıflı kalarak Türkiye Cumhuriyeti'nin boyunduruğu altında huzur ve mutluluk içerisinde yaşamaya devam etmektedir.
Vakıflı Köyü'nde halen faal durumda olan bir adet kilise, bir adet morg ve bir adet müze. Bunun yanında köydeki etkinlikleri, köydeki çalışmaları yapabilmek için kooperatif ve dernekler bulunmaktadır. Her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turistin akınına uğramaktadır. Köylü kadınların girişimiyle el emeği göz nuru, el işi oyaları kooperatifte satılmaktadır. Vakıflı'nın çalışan insanları organik tarımla uğraşıyorlar. Başta portakal, narenciye ve nar ekşisi, zeytinyağı gibi organik ürünleri dünya piyasasında ya da iç piyasaya sunmaktalar.
Doğuyu kartı.
Ziyaret amaçlı geldiğinizde köyde kalabileceğiniz pansiyonlar da bulunmakta. Yoğunluk olduğundan dolayı köye gelmeden önce rezervasyon yapmanızda fayda vardır.
Hafta sonunu yürüyüş ile değerlendirmek isteyenler için Vakıflı Hıdırbey Köyü arasında yürüyüş parkurları bulunmakta. Bölgede çok sayıda kahvaltı salonları, yemekhaneler ve bölgenin meşhur tandır biberli katıklı ekmekleri bulunmakta. Daha olmadı, Çevlik sahile 5 kilometre uzaklıkta deniz balıklarını, deniz ürünlerini yiyebileceğiniz mekanlar bulunmakta. Bölgede çok sayıda yöresel ürün, yöresel yiyecek, yöresel bitkiler, yöresel aklınıza ne geliyorsa onları bulabileceğiniz mekanlar bulunmakta. Özellikle ilkbahar aylarında bölgede çok sayıda bulunan portakal, mandalina, limon ağaçlarının çiçek kokularıyla uyanmak harika bir duygu oluşturuyor. Evet sevgili dostlar, bir videonun daha sonuna gelmişken bölgede bulunan biberli ekmekten, gözlemeden, yemeden sakın dönmeyin diyorum. Yine Çevlik sahilinde balık yemeden ve en sonunda Kapısuyu Dor Mabedi'nde kahvenizi içmeden dönmeyin tabii ki. Ha bu ara unutmadan eşinize, dostunuza Hatay, Samandağ, Vakıflı, Hıdırbey, Kapısuyu hatırası olarak alabileceğiniz hediyeleri de unutmayın tabii ki. Defne sabunu, nar ekşisi, tuzlu yoğurt. Bunlar tabii en başta gelenleri. Artık gerisi size kalmış.
Ha bu ara zeytinyağıyla portakalı unutmuşum. Olur mu ya? Onsuz olmaz tabii ki. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. Lütfen kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı unutmayın diyorum ve Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.